Merhaba arkadaşlar, Sevim Beyaz'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çilekli tart kek tarifi vereceğim. Hemen malzeme listemi size tanıtayım. Şöyle bir su bardağı unum var. Bardak ölçüm 250 mililitre. Bir çay bardağı şekerim var. Bir çay bardağı yoğurdum var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bu arada çay bardağım ölçüsü 100 mililitre. 2 tane yumurtam var. Bir kabartma tozu ve bir tane de vanilya şekeri. Buyurun tarife geçelim. Öncelikle şöyle tabağımı hemen alıyorum, çırpma tabağımı. Yumurtamı ve şekerimi şöyle 5 dakika mikserin yüksek devriyle çırpacağım. Evet arkadaşlar, şekerle yumurtamı çırptım ve hemen yoğurdumu ilave ediyorum. Sıvı yağında. Şöyle bir 30 saniye daha çırpacağım. Arkadaşlar şimdi hemen bir bardak unu da ilave edeceğim. Şöyle kabartma tozunu da vanilya şekerini de ilave ediyorum. Ve tekrar çırpacağım. Önce böyle çırpayım. Tabii sağa sola devirmeden. Arkadaşlar ben böyle bir tart kalıbında yapacağım. Şöyle hemen margarin her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra un serpiştirip evet arkadaşlar yağladım. Şöyle hafif bir unlayacağım. Daha sonra kekimizi dökeceğiz içine. Evet arkadaşlar, fazlalık ununu da şöyle ters çevirdikten sonra döktüm. Ve hemen çırptığımız kekimizi döküyorum kalıbıma. Ve fırınımı önceden 180 dereceye ayarladım. Ön ısısını yapıyor şu an. Isınmış fırına vereceğim. Önceden ısınmış fırına. Alt üst ayarda bu arada. Şöyle güzelce ne yayıyoruz.
Birkaç kere şöyle masaya vuruyoruz. Fazlalık havasını alırsın diye. Evet arkadaşlar, kekimi fırına veriyorum. Dediğim gibi 180 dereceye ayarlı, alt üst ayarda. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Hemen fırından alıp soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, kekimiz soğurken biz de hemen pastamızın kremasını hazırlayacağız. Malzeme listemde şöyle yarım litre sütüm var. 1 çay bardağı toz şekerim var. 2 yemek kaşığı mısır nişastam var. 1 yemek kaşığı unum var. 2 tane yumurta sarısı ve vanilya şekeri. Hemen şöyle tencereme sütümü aktaracağım. Yumurta sarılarını, şekerini ilave edeceğim. Unumuzu nişastamızı da ilave ettikten sonra pürüzsüz hale gelene kadar çırpacağım. Evet arkadaşlar, ocağıma aldım. Şimdi şöyle karıştıra karıştıra koyulaşana kadar pişireceğim. Piştikten sonra da vanilya şekerimi içine ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kremamız katılaştı ve hemen içine vanilya şekerimi ilave edip şöyle iyicene bir karıştırıp ocağımı kapatıp biraz ılımaya bırakacağım kremamı. Evet arkadaşlar, ocağımı kapattım ve şöyle kenara alıp ılımaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, kremam ılıdı ve içine krem şantimi boşaltıyorum. Tekrar miksemin yüksek devriyle çırpacağım. Arkadaşlar şöyle pasta tabağıma tartımı koyup ters çeviriyorum. Şu şekilde. Şöyle hazırladığımız kremayı da üstüne dökeceğim. Ve sonra her yerine yayacağım.
Evet arkadaşlar, şöyle üzeri için yarım kilo çileğim var ve şöyle temizleyeceğim yapraklarından. Şu şekilde dörde böleceğim bir çileği ve hemen şu kısmından sivri kısımları içeriye bakacak şekilde üzerine çileklerimi yerleştireceğim. Arzu ederseniz ben bu kremayı yaptım. Sizler krem şantide kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen etrafına çemberini yaptım. Şu şekilde tekrar yerleştireceğim. Bütün her tarafını kaplayacak şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle tart jölesi hazırlayacağız. Öncelikle tavamı ocağıma aldım. Şöyle yaklaşık tepeleme 2 yemek kaşığı kadar suyumu şekerimi ilave ettim pardon. Ve şöyle çok az bir suyunu ilave edeceğim. Şu kadarını bırakıyorum tart jölemi çırpmak için. Arkasında yazıyor nasıl pişirileceği. Ve şu şekilde çırpacağım. Suyum kaynadığı zaman hemen şöyle çırptığım tart jöleyi içine ilave edip kaynatacağım. Evet arkadaşlar, kırmızı tart jölesi kullanıyorum ve suyum kaynadı. Gördüğünüz gibi hemen içine aktarıyorum. Şu şekilde çırparak onu kaynatıp koyulaştıracağım biraz. Evet arkadaşlar, tart jölem kaynadı. Hemen çileklerimin üstüne kırmızı tart jölemi döküyorum. Tart jölemizin dökmesinin amacı daha parlak gözüksün diye, daha bir hoş görünüm alsın diye. Evet, bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, pastam 2 saat dinlendi ve buzdolabından aldım. Hemen şöyle dilimleyip servis edeceğim. Önce şöyle ortadan ikiye keseceğim. Şöyle ince bir dilim alıp size, tabii önce tekrar şöyle yapayım. Artı şeklinde ortadan dilinmesi daha rahat olur.
Şu şekilde aldım. Gördüğünüz gibi kremasıyla kendisi de şu şekilde. Size fikir amaçlı olsun diye bu tarifi verdim. Mevsiminde tabii ki yapmak daha güzel. Biliyorsunuz ki artık her mevsimde çileği görüp alıp yapabiliyoruz. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.